Dizimiz muhteşem bölümlerin sonunda sezon finali yaptı. Kızılcık Şerbeti dizisi hiç bitmesin ve uzunca bir süre devam etsin diyorsan, videomuza yorum yapmayı sakın unutmayın. Ayrıca Fatih ve Nilay diziden ayrılmasını istiyorsan videoya like atalım ve kaç kişi bizimle aynı fikirde hep birlikte görmüş olalım. Kızılcık Şerbeti 2. sezon ile ilgili yeni haberler gelmeye devam ediyor. Fatih ve Doğa yeni sezonda kesin boşanıyorlar. İkizlerin durumu ise çok kritik olacak. Çünkü bebeklerin biri anne karnında gelişimini tamamlamadan Doğa düşük yapacak. Bunun sonunda ise herkes Fatih'ten nefret etmeye başlayacak. Nursema ve Umut'un evlilikleri yeni sezonda sıkıntılı bir sürece girecek. Umut Nursema kızımızın her hareketine karşı çıkmaya başlayacak. Yeni sezonda bir bomba haber ise Alev Hanım ve Abdullah Bey evlenecek. Kıvılcım ve Ömer'e trafik kazası sonucunda kötü bir şey olmayacak. Bu iki isim yeni sezonda aile birliğini korumaya çalışacak. Videomuzun şimdilik sonuna geldik arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti dizi videoları için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.